Memur bey, görüyorsun halimizi, çekiyorum böyle de. Şuna bak, yol ulaşım yok. Çangal'a ulaşamıyoruz Yemişli bölgesinden. Sabahtan beri yolu açıyoruz aşağıda. Siz de geçememişsiniz haliyle. Kazma kürekle hangi çağdayız biz? Bize yardım edin.
Ben de ceviz kırıyorum.
Arkadaşlar nameli muhabiri.
Ekonomik kriz var memur bey, zaten tütün içiyoruz, tütün. Tütünü de devlet yasakladı. Suriye'den geliyor. Bunu da Afganistan'dan alacağız yakında.
Abim ya.
Köylü fakirim diye. Benden iyi. Şuna bak, çayını almış yanına, odun da bedava.
Çok şükür. Cevize para vermiyorum bahçemde.
Ben İstanbul'da doğalgaz yakıyorum. Mis.
Çöreği de dağdan yürüttüm.
Bak bu arabayla geldik. Bu komşunun arabası. Bizim araba zaten gelmeye bunlara. Şurayı göster memur bey. Bak yol gitmiş aşağı aşağı. Bak. Yolun altı da gitmiş. O aran geçemedik. Yarın bir gün İstanbul'a gideceğiz. Rica ettik komşudan da arabayla göttük kazma kürekle buraya bizi. Açıyoruz işte, sabahtan beri uğraşıyoruz. Şurada bir vatandaş da çay demleye. Onun çayını bari içelim yani.
Buyurun buyurun.
Hemşerim sen ne yapıyorsun burada?
Keyif yapıyorum. Sizin gibi fazla derdim yok benim. Evden attım kendimi ormana. Bir orman çayı yapın dedim.
Bu delikanlı kim?
Benim oğlum.
Allah bağışlasın.
Beraber kamp yapıyoruz.
Bak şu ormana bak. Bak şu selin vurduğu yere bak. Kameranı kapatma, gel.
Başı çarpacağım.
Gel. Gel. Bak şuraya bak. Bu köprü ağzı heyelan olmuş, dolmuş. Buranda yol vardı. Kertil'e gider buran. Şu anda bu köprü de tehlikede almak üzere. Eğer bu yolları açmazlarsa kötü, köprünün ayakları da gitmiş.